Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Ayvaz. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Mısırlı bir doktor tarafından bulunan ve Kur'an-ı Kerim'den ilham alarak görmeyi kısmen veya tamamen engelleyen katarakt perdesini ameliyatsız ve bir saat içinde gideren ve insan terinden elde edilen Kur'an İlacı adlı bir ilaç şimdi bir İsviçre firması tarafından üretilmekte. Katar`da yayınlanan Ar-Ra-ya gazetesince iki bin yılının başlarında dünyaya duyurulan habere göre Mısırlı Doktor Abdülbasit Muhammed tarafından insan terindeki terkipten elde edilen ve yüzde doksan dokuz başarı sağlayan, üstelik hiçbir yan tesiri bulunmayan ilaç, biri Avrupa, diğeri Amerika olmak üzere iki yerden onay aldı. Söz konusu yeni göz ilacının sıvı ve göz damlası şeklinde bir İsviçre şirketi tarafından üretime başlandığı ifade etmişti ve bu ilaç şimdi tüm dünyada aranan ve yok satan bir ilaç haline gelmiştir. Yusuf suresinden ilham aldı. Adı geçen gazetenin o zamanki haberinde ilhamını Yusuf suresinden aldığını belirten Doktor Abdülbasit Muhammed, adına Kur'an ilacı dediği ilacın buluşu hakkında şunları söylüyordu. Bir gün sabahleyin Yusuf suresini okuyordum. Aklım seksen dördüncü ve onu takip eden ayetlere takıldı. Ayette oğlu Hazreti Yusuf'un başına gelenlerden dolayı şiddetli hüzün ve kederle ağlayan Hazreti Yakup'un gözlerine akların indiği ve daha sonra Hazreti Yusuf peygamberin babası Hazreti Yakup'a gönderdiği gömleği babasının gözlerine sürmesiyle gözlerinin iyileştiği ve eskisi gibi görmeye başladığını ifade ediyordu. Burada düşünmeye başladım. Hazreti Yusuf'un gömleğinde ne olabilirdi? Sonunda gömlekte terden başka bir şeyin bulunmadığı kanaatine vardım. Düşüncemi ter ve terkibi üzerinde yoğunlaştırmaya başladım. Laboratuvar çalışmalarına başladım. Tavşanlar üzerine deneyler yaptım. Sonuçlar oldukça olumlu çıkıyordu. Daha sonra gözünde katarakt bulunan iki yüz elli gönüllü şahıs üzerinde günde iki defa olmak üzere iki hafta süreyle tedavi uygulamaya başladım. Ve sonunda yüzde doksan dokuzluk bir başarı elde ettim ve buna işte Kur'an mucizesi dedim. Katarakt tedavisinde yüzde yüz olumlu sonuç veren Kur'an ilacı şu an yok satmaktadır. Doktorun şartı.
O zamanlar onay için ilaçla ilgili araştırmasını Amerika ve Avrupa'daki yeni buluşları tescille ilgili yerlere gönderdiğini söyleyen Abdülbasıt, yapılan inceleme ve deney sonucunda ilaca onay çıktığını ve ilacı üretmeye talip bir İsviçre şirketiyle üzerinde Kur'an ilacı ifadesini koymak şartıyla anlaştığını ve şirketin de bunu kabul ederek üretime geçtiğini ifade etmişti. Evet, Kur'an mucizeleri karşısında Allahu Ekber demekten başka ne denilebilir ki? Hazreti Yusuf'un gömleğini babasına göndermesi. Yusuf, siz dedi, cahilliğiniz döneminde Yusuf ile kardeşine yaptığınız muameleyi elbette biliyorsunuzdur değil mi? Ah, sen yoksa sen Yusuf musun dediler. O da, evet ben Yusuf'um, bu da kardeşim. Gerçekten Allah bizi lütfuna mazhar etti. Şu kesindir ki kim Allah'ı sayıp haramlardan sakınır, itaatlara devam ve imtihanlara sabrederse Allah da böyle güzel hareket edenlerin mükafatını asla zayi etmez. Kardeşleri de şöyle dediler: Vallahi de tallahi de Allah seni bize üstün kılmıştır. Doğrusu bizler suçlu idik. Yusuf şöyle cevap verdi: Bugün sizi kınayacak, serzenişte bulunacak değilim. Ben hakkımı helal ettim. Allah da sizi affetsin. Çünkü merhamet edenlerin en merhametlisi O'dur. Şu gömleğimi alın, babamın yanına varıp onun yüzüne sürüverin. O zaman gözü açılacaktır. Sonra da bütün çoluk çocuğunuzla buyurun yanıma gelin. Kafile daha Mısır'dan ayrılır ayrılmaz, öteden babaları, şayet bunadı demezseniz doğrusu ben Yusuf'un kokusunu alıyorum dedi. Oradakiler, vallahi dediler, sen hala o eski saflığında devam etmektesin. Müjdeci gelip de gömleği Yakup'un yüzüne sürünce gözleri açıldı ve ben sizin bilmediklerinizi Allah tarafından vahiy yolu ile bilirim dememiş miydim dedi. Evlatları ise şöyle dediler: Ey bizim şefkatli babamız, bizim günahlarımız için Allah'tan mağfiret dile. Doğrusu biz günahkarız. O şöyle cevap verdi: Sizin için Rabbimden af dileyeceğim. Gerçekten O gafurdur, rahimdir.
Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası Kur'an'daki kıssaların en güzelidir. Bir o kadar da ibretlik olan bu kıssada Yusuf Aleyhisselam'ın hayatının üç farklı dönemiyle ilgili üç farklı gömlek vardır. Bu gömlekler birbirinden çok farklı izler taşımaktadır. Bununla birlikte her bir gömleğin ifade ettiği mana da diğerinden çok farklıdır. Bu sebeple Yusuf Aleyhisselam kıssasını bu gömlekler üzerinde bütüncül bir değerlendirmeye tabi tutmak mümkündür. Bu gömleklerle ilgili yaşananları anlatan ayetler iyice incelendiğinde bunların çok ince manalar taşıdığı ve bir kısım tevafuklar içerdiği görülür. Andolsun ki Yusuf ve kardeşlerinin olayında soranlara nice ibretler vardır. Yusuf Suresi yedinci ayet. Şimdi kendimize şunu sormamız gerekmez mi? Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim ayetlerini nasıl okuyoruz? Ayetlerin bize, günümüze bakan hangi yönleri var? Okumuş olduğumuz ayetlerin tefsirine bakıyor muyuz? Yoksa sadece okumuş olduğumuz bu kıssayı bir hikaye tarzında mı okuyup dinliyoruz? Oysa Kur'an sadece bir dönem için değil, bütün çağlara gönderilmiş bir kitaptır. Evrensel bir kitaptır. Kur'an'ın çağlara bakan yüzünü keşfetmek için gayret gösteriyor muyuz? Haydi gelin bundan sonra Kur'an-ı Kerim'in bize bakan yönüyle, çağımıza bakan yönüyle neyi ifade ettiğini daha iyi anlamaya çalışalım. Sevgi ve muhabbetle kalın. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.